Bugün iş yerindeyiz. Bu arada bana güvenebilirsiniz. Ben bir doktorum tabii ki. Doktor Who'yum ama. <laughs> Neyse, bugün çok güzel bir şarkı dinleyeceğiz. 1983 yılındayız. 1983 yılında Amii Stewart bizlerle birlikte Working Late Tonight diyecek bizlere. 83'te bayağı bir popüler bir şarkıydı. Hep beraber izleyelim.
I saw you through the doorway. I watched you hold her tight. Now I sit and do my makeup. It's easy to disguise. Oh, I work night and day in this small cold cafe, finding that the more I work, the less I hurt. I'm working late tonight. I'm doing double time. Hiding from emotions, I'm so tired. Love is still in motion and I.